İkinci kısım bir. Lüzum gördü adli tabip ve Halil hastaneye yattı gözleri için. Başhekim ve operatörü Faik Bey'di memleket hastanesinin. Polis müdürlüğü eski doktorlarından. İki mahkum daha vardı koğuşta ve üç jandarma muhafız. Hastane şehrin dışında, kırın ortasındaydı. Civarda bir karıştan boylu nebat yoktu. Bir ahlat ağacından başka. Yüksek yeşillikler, uzakta bir dağın, bir acayip dağın kaybolurdu arkasında. Dağa tırmanmadan yerde yürüyüp dönerek. Yapı tek katlı, betondu, kübikti ve bir tarihte yapılan bütün beton binalar gibi çatlamıştı duvarlar ve parça parça ıslaktı. Geniş taş merdivenler kapısının önünde Faik Bey Halil'e şöyle demişti bu merdivenler için. İyi ki bu taşlar böyle geniş ve rahat. Hastane hükümet kapısıdır bizim köylüye göre ve hükümet kapısında duvar diplerine çömelirler. Burada taş merdivenlere otururlar hiç olmazsa. Halil'in hastanede dördüncü günüydü. Doktor Faik Bey ile yan yanaydılar. Merdivenin sahanlığında iskemlelerde. Akşamdı, kıpkızıldı ortalık. Karşıda bozkırda Dümelli Mehmet, ağzının tam ortadan yarısı dişsiz ve çipil, mavi gözleri ıslak. İçeride otoklavın uğultusu, Dümelli'nin karısı ameliyat olacak. Doktorla Dümelli konuşuyorlar. Bağırsağı düğümlenmiş, karnını yaracağız. Ölür mü ki? Karnını yarmazsak ölür mutlaka. Karnını yararsak belki kurtulur. İki bebesi var. Karnını yaracağız. Kurtulur mu ki? Karnını yararsak belki kurtulur. İki bebesi var. Komşuya koyup geldik. Bir defa öldü müydü? Karnını yarmazsak ölür mutlaka. Gece harman yerinde hani, örtümüz neyimiz de yok, bebeler de yanında. Harman yerinde hani, uy anam dedi bağırdı. Göbeğini bastırıp bulaştı kıvranmaya. Ölür mü ki? Bir ilaç yazıversen ilaç kâr etmez. Karnını yaracağız. Sen bilirsin. Gece harman yerinde çıplaktık hani. Bir sarı hap içirsen karnını yarmaktan başka çare yok. Kurtulur mu ki? Karnını yarmazsak ölür mutlaka. Bebeleri komşuya koyup geldik. Harman öylece durur. Babacığım, kardeşim, karnında bağırsağı düğümlenmiş. Çözülmez mi ki? Çözülmez kendiliğinden. Açacağım karnını, bağırsağı çözeceğim. Ellerinle mi? Ellerimle. Gürültüyü duyuyor musun? Aletleri kaynatıyorlar. Tertemiz, pırıl pırıl. Kurtulur mu ki? Karnını yarmazsak ölür mutlaka. Bir sarı hap olmaz. İstersen hastanı al geri götür. Senin iznin olmadan açamayız karnını. Sen izin vereceksin, ben bıçağı çalacağım. Kanun böyle yazıyor. Bir kağıt imzalarsın. Ne kağıdı? Razıyım diye dolaş düşün biraz. Ölür mü ki? Karnını açmak lazım. Lakin mal senin. Kanun böyle yazıyor. Kurtulur mu ki? Karnını yararsak belki kurtulur. Karnını yarmazsak ölür mutlaka. Şu ahlatın altında otur, düşün. Sonra gel, kağıda bas mührünü. Mührüm yok, parmak basarsın. Dümelli uzaklaştı. Doktor Faik Bey sordu Halil'e. Dikkat ettiniz mi Dümelli'nin ağzına? Tipik bir piyore vakası. Sağda dişler tamam, beyaz, sol taraf tekmil dökülmüş. Ağzının yarısı yok gibi. Mavi gözlü. Evet ve kırmızı bir sakal. Bakın Halil Bey, bakın nasıl çömeldi oturuyor.
İhtiyar perişan bir çakal ve korkuyor sanki sırtını ağacı dayamaktan. İçerlerden, stepten geldiğine eminim. Step damgasını vurur adama. Beni hiç sevmiyor. Bana düşman ve ümitsiz. Ben bu büyük yapıdaki efendiyim. Sarı bir hap verecek yerde ona inadına kötülük eden insan. Tapu katibi ve ben ikimiz de bir. Parmak basacak inandığı için değil, ben emrettiğim için. Ve şimdi hiçbir şey düşünmüyor. Belki harman müstesna. Elinden geleni yaptı kendisi. Karısı ölürse kabahat benim. Ben, ben bu büyük yapının efendisi. Beni sevmiyor, bana düşman. Karısını gördünüz mü? Bir toprak parçası halinde bir avuç. Hastalıktan değil, senelerden beri. Sonra gebe, iki bebesi var. Demek ki hala su ısıtıyor, hala giriliyor koynuna. Kafa kağıdına baktım, bin üç yüz yirmi bir. Bir yaşında, bin yaşında olabilir, yaşamamış ki. Mesela ne bileyim deniz hakkında fikri yoktur. Mesela duymamıştır İmam Bayıldı'nın adını ve her seferinde hayretle bakmıştır eğer varsa kocası kurarken saatini. Ve mesela düşünmemiştir bile mümkün olabildiğini gün doğarken uyumanın. Bakmayın yüzüme öyle muhabbetle, ben hapiste yatamam. Malum dünyaya bir kere gelir adam ve ölüm birleştirmiyor, ayırıyor insanları. Ben öldükten sonra da o yaşayacak, o ölecek, ben yaşamakta devam edeceğim. Güzel ve rahat yaşamakta müsavat olabilir fakat bugün yaşamak bir piyango gibi. Bana dolu çıkmış, ona boş. Ne yapalım? Ama biliyorum benim dışımda bana bağlı olmadan yürüyüp değişmede insan yığınlarıyla hayat. Biliyorum şimdilik fakat memnunum biletimden. Gözünüzden düşüverdim, beni affetmeniz mümkün değil. Benim de böyle bir şey istediğim yok. Siz de sevmiyorsunuz beni. Ahlatın altına çömelen de sevmiyor. Cevap verecekti ki Halil, başhemşire geldi nazlı bir telaşla. Bir gelin tacı gibi taşıyordu kırmızı ayla hotozunu. Hazırız doktor bey dedi. Halil'i yalnız bırakıp gittiler fakat çok sürmedi bu yalnızlık. İnsanlar doldurdu taş merdiveni birer ikişer. Bozkır'da rengarenk de alacakaranlık. Hastane katibi oturmuştu doktordan boşalan iskemleye. Kitaba ve resme meraklı kırk yaşlarında bir adam. Solda uzaktaki dağı gösterdi Halil'e. Sabahları dedi, bir de akşam bu vakitler böyle eflatun olur bu dağın rengi. Acayip bir dağ. Arazi volkanik. Bazı madenlerin tesiri belki. Meçhul bir şua, bir şeyler var. Civarındaki köylerin ağaçları kalın, hayvanları yüksek ve çok güzel oluyor çocukları. Çocuklar sonra bozuluyorlar. Kabil olsa da bu dağı dolaştırsak, bu çatlamış toprak ve çakıl memleketinde. Yine nefsi kasaba yeşil. Burada stepin sınırındayız. Arka taraf içerilere girildikçe Hüseyinli, Çukurören, Karapazar, Orta nahiyesi. on altı saat bir tek ağaç görmeden kesif bir aydınlık içinde. Çölde bulundum, çöl başka şey. Size tuhaf gelecek ama karanlık bir orman yalnızlığı. Jules Verne'in romanlarında Amerika'yı Cenubi ormanları vardır. Hatırladınız mı? Karanlık mütemadiyen, ağır ağır yükselir yerden. İsimleri korkunç ağaçların tepesine doğru ve yürür haftalarca bu nebati karanlıkta kazazedeler.
Tıpkısı Bozkır'da ağaçsızlık aynı şey. Hasta bakıcı İsmet Hanım geldi, İstanbulluydu. Halil sordu İsmet Hanım'a. Başladı mı ameliyat? Başladı. Kolay. Kolay bayıldı mı bari? Çok kolay. Bütün bir Aksaray vardı İsmet Hanım'ın kuyruklu samur kaşlarında. Bir kapıya vurur gibi vurdu Hüseyin'in omzuna İsmet Hanım. Sen yine cigar içiyorsun canım. Uzak iç köylerdendi Hüseyin. İki aydır yatıyordu. Çoktan ölmesi lazımdı tıbben. Fakat daracık upuzun göğsü ve kurnaz köylü inadıyla o ölümü aldatıyordu. Bir tane yaktım dedi. Böyle yaparsa yine kan gelir Hüseyin. Kabahat tütünde mi İsmet Hanım? Doktor bey de içiyor ya. Sen hastasın canım. Olur, şunu içelim de gayrı içmeyiz. İçersin. Hem sana taşa oturma demedim mi? Merdivene oturuyorum. Merdiven de taş. Olur, bir daha oturmayız. Oturursun nafile. Hüseyin merdivende oturmakta devam etti ve İsmet Hanım karşıları gösterdi Halil'e. Kalenin üstündeki buluta bakın kuzum, yelkenli kayık. Nasıl da yavaş yavaş salına salına gidiyor. Ah canım İstanbul. Göresiniz gelmiyor mu Halil Bey? Elbette ara sıra. Emin Efendi karıştı söze. İstanbul'dan sepet getirmiş Çingen İsmail arılara. Sepet asri sepet, lakin durmamış kaçmış arılar. Emin Efendi bir küçük memurdu fakat galiba büyük ve mahiyeti meçhul bir hastalığı vardı. Halil'e sordu Hüseyin. Tayyareler gökten adam indiriyormuş, doğru mu bey? Doğru, içini çekti İsmet Hanım. Ah ya Rabbi, biz harbe girmesek. Hüseyin konuştu kendi kendine. Akıl sarar iş değil, gökyüzünden demek. Emin Efendi kesti sözünü Hüseyin'in. Benim arılar gibi, arı bir saatlik yola çiçeğe gider, analar ayrı, oğullar ayrı, yolda rahmet yağarsa eğer meşenin dalına saklanıverir. Hastane katibi önce merakla sonra alay ederek sordu. Ya meşe yoksa Emin Efendi? Kavak bulunur. Kavak da bulunmadı Emin Efendi. Ağacın birine. Ağaç da yok. Emin Efendi yuvarlak çocuk gözleriyle baktı katibin yüzüne. Öyle şey olur mu? Katipten yana çıktı Hüseyin. Katip Efendi doğru söylüyor. Neden olmasın? Bizim oralarda ağaç bulunmaz. Rahmet yağdı mıydı arılar bıyam otlarına dalıverirler. Halil konuştu Emin Efendi ile. Siz hiç kasabadan çıkmadınız mı? Çıktım. Bahçelere kadar. Bekarım, anam bıldır öldü. Geziyor benim yerime arılarım. Askerlik, ihraç. Peki şöyle dolaşmak, dünyayı görmek biraz. Pos bıyıkları altından kalın dudaklarını tükürür gibi uzattı Emin Efendi. Nesini dolaşacağım, görülecek nesi var? İnsanoğlu bir suya, bir ekmeğe, bir de döşeğe muhtaç. Bir de arıları olursa... Hüseyin kızık bir sesle kesti sözünü Emin Efendi'nin. Daracık upuzun göğsü hırlıyordu. Ben dolaşmak isterdim bey, dedi Halil'e. Bizim oraları tekmil çakıldır. Ne dağ ne ağaç. Yirmi haneden on sekizi insandan ibaret bir şey değil. Her işte yol gösteren akıldır. Karnımda aklım olsa, ortakçıyım sekiz yıldır, bir keçi alamadım. Karnımda aklım olsa ne yapardın? Ne yapardın mı? Ne yapardın var mı bey? Kes topraktan umudu, şehirlere göç. Sen bilirsin iyisini. Öylesine şehirler. Bir ay gezsen ucu başı yok. Gidecektik İstanbul'a. Dünyanın halini orada belleyecektik.
Türkiye'nin en iyi yeri İstanbul mu bey? Kısmet değilmiş, dert varmış içerimde. Bu dert beni böyle böyle yer gider. Aldırma, iyi olursun. İnşallah. Ben geldim ağalar. Gelenden yana baktı taş merdivendekiler. Sallanıyordu öne arkaya. Tıraşı yemişti yüzünü gözlerinin altına kadar. Yalnız bant elinde bembeyaz bir deri parçası var. Tüylü bir böcek gibiydi ve perişandı. Geç kaldın Vasfi dedi İsmet Hanım. Pansumancı ameliyatta. Emin Efendi mağrur konuştu. Sana kaç defa söyledim. Arılar gibi olmalı insan hayatta. Merdivenin alt basamağında oturdu Vasfi. Beklerim dedi. Oynattı samur kaşlarını İsmet Hanım. Sen bilirsin. Pansumancı yorgun çıkar ameliyattan. Yapamam derse karışmam canım. Emin Efendi tasdikledi. Yapmaz ya, o da memur sayılır. O da insan. Homurdandı Vasfi. Ya ben? Ben insan değil miyim? Ayyaşsak, kumarbazsak. Sıcağa dayanmıyor, kurtlanıyor yara. Emin Efendi birdenbire zengin ve bahtiyar güldü. Sen de muhtaç olacaksın benim arılara. Tütünü balda ezip yaraya koydu muydu? Emin Efendi'ye çıkıştı İsmet Hanım. O ne biçim söz Emin Efendi canım? Sen yine pansumancıyı bekle Vasfi. Bekliyoruz. Bir yıldır çekiyoruz bu acıyı. Hep pansumancılar sebep. Fıtık yarası on günde kapanmaz mı? Benimkisi kapanmadı işte. Ayyaş olduk, kumarbaz olduk. Ankara'da aldılar fıtığı benim. Bir pansumancı vardı camız gibi kapkara. Doktor teslim etti beni eline ameliyattan sonra. Lakin taze yara meraklısıymış rezil. Herifin gıdası taze yara. İki saat geçmeden bezleri çözüverdi. Bir kan boşandı kardeşler. Yatak, yorgan, kızılırmak. Kopu vermiş dikişler. Bende küfür, bende bağırmak. Rezil, güler. Sabah olsun doktora söylerim dedim. Doktoru zor görürsün bir daha, sen benim elimdesin dedi. Şahit olun hastalar dedim. Hastalarda ses yok. Hastalar dedim. Hastalar susup durur. Hastalar uyumuşlar. Yapı da öylesine büyük. Bir yandan top atsan öte yandan duyulmaz. Korktum arkadaşlar. Zemheride it gibi titremeye bulaştım. Yarayı sarıp çıktı. Rezil. Dışarıda durmaz güler. Bekledim gitti. Biraz buçuk günü ağardı. Don gömlek kaçtık hastaneden. Benim elbiseler <laughs> hala oradadır. Hana vardım, köye götürdüler. Ceza yersin dedilerse de arayıp soran çıkmadı şükür. Lakin bir kere nevri döndü. Kapanmıyor, kurtlanıyor yara. Köy yerinde aylak dolaşmak olmaz. Şehre indik yine. Bu yara ayyaş etti, kumarbaz etti bizi. Ayyaş olduk, kumarbaz olduk. Bir müddet susuldu. Hastane katibi sordu Halil'e. Yeni bir kitap yazıyormuşsunuz. Çalışıyorum. İsmini sorabilir miyim? bin dokuz yüz sekizden bin dokuz yüz otuz dokuza kadar. Anadolu'da tabakalaşma ve sınıflaşma. İsmet Hanım birdenbire haykırdı. Ay, aya bakın. Ayı gördüm Allah. Amentü billah. Katip takıldı. Müslümansınız hemşire hanım. Çocukluğum aklıma geldi canım. Ortalık iyice kararmadan aya rastlamak uğurludur. Kaç defa denedim. Halil'e döndü. Severim akşam karanlığını. Böyle şehirden uzak, kırların ortasında. Bakın ateş böceklerine bakın. Nereye gidiyorlar böyle pırıldayarak. Konuşmuyorsunuz Halil Bey. Halil uykudan uyanır gibi sordu. Kurtulur mu dersiniz? Kim? Ameliyattaki. Doktorun eli hafiftir. Fakat ya Rabbi dünya ne güzel. Karşısı İstanbul'dan bir yerlere benziyor. Evleri kaybolup ışıkları yanınca.
Halil'in muhafızlarından Refik Onbaşı geldi. Sevinçli bir haber getiren bir çocuk gibi anlattı. Seyrettim camlı kapıdan içerisini. Ak çarşaflar üstüne yatırmışlar karıyı. Önce ürküyor adam, sonra merak sarıyor. Tuttu Halil'in kolundan. Gel istersen sen de bak beyim. İstemem onbaşı. Fakat görülecek şey yarım saat oldu, daha da çok. Seslendi Hüseyin. Karanlıkta biri var. Kim oradaki? Benim efendi ağa. Tanıdı İsmet Hanım. Ameliyattaki kadının kocası canım. Ne istiyorsun? Hiç. Bir şey mi diyecektin? Halil çağırdı Dümelli Mehmet'i. Gelsene, ameliyat bitmedi daha. Biter inşallah efendi ağa. Askere talim öğretir gibi izahat verdi Refik Onbaşı. Ben seyrettim hemşeri, insan eli değil kuş kanadı doktor beyin elleri. Bir o yana seyirtir, bir bu yana. Öz anası olsa böyle uğraşmaz herif. Halil yer gösterdi Dümelli Mehmet'e. Otursana. Ayakta dinlenirim, tez biter mi? Tez biter mi? Biraz daha sürer. Tez bitmez demek. Belli olmaz ama çoğu gitti, azı kaldı. Ben şehre varıp elma alayım. Yuvarlak omuzları sarsılarak güldü İsmet Hanım. İlahi çok yaşa, elmanın sırası mı canım? Bitenecek varıp gelirim. Elmayı sever. Sevse de yiyemez ki hemen. Sonra yer. Tez varıp gelirim. Elma iyidir. Çeyrek saat sürer mi daha? Evet. Tez varıp gelirim. Elmayı sever. Ve omuzlarını kısıp kayboldu karanlıkta Dümelli Mehmet. Hüseyin bir müjde verir gibi konuştu. Karnım acıktı. Hastane katibi eğildi Halil'e doğru. Açlık dedi. Açlık hiçbir şey yememek değil. Bağırsağı düğümlenene kadar yarma çorbası içmektir. Düşünün, köyde diz boyu kar. Eve girdik, kimse yok. Vardık dama. Gübrenin içine gömülmüş yatıyorlar. Yine sizin hapishanedekiler en gürbüzleri. Tayın, uyku. Halil düşündü. Hürriyet tayını ve uykuyu vermiyor. İçeriden bağırdılar yemeğe. Emin Efendi ile Hüseyin telaşla kalktılar yerlerinden. Pansumana gelen Vasfi yalvardı İsmet Hanım'a. Bana da bir katık ayır, gözünü seveyim. Ekmeğin var mı? O da yok. Bakalım artarsa. Hem biliyorum böyle yemek dilenmek için pansumana geç geliyorsun. Razıyım, öğle üstü gel. Öğle yemeğinden verelim. Vasfi utangaç güldü. Öğleyin başınız kalabalık, telaşeniz çok. Sordu Halil'e İsmet Hanım. Yemeğe gelmiyor musunuz canım? Ben sonra yerim. İsmet Hanım'la katip gittiler. Kaldı taş merdivende Vasfi ile Halil. Güneş battıktan sonra tıpkı açık deniz gibi büyük dağlar, büyük ormanlar gibi bozkır süratle serinleşir. Ve bu saatlerde buralarda aylak insan keyifli değilse, hele aydınlardansa eğer, kabuklu bir hayvan gibi kendi içinde derinleşir. Bu işin bir başka çeşidi geldi Halil'in başına. İlikledi düğmelerini ceketinin, omuzlarının arasını çektik boynunu ve gözlüklerini karşıki şehrin ışıklarına dikip daldı. Hapishaneye haber göndermeli yarın diye düşündü. Mektup gelmiştir Ayşe'den. Tuhaf şey, karşıda bir ışık yanıp sönüyor. Neden? Herhalde odadan odaya lamba geçiriyorlar. Nerede okudum? Böyle işaret verir bir yerlere. Beyaz entarili, siyah saçlı bir kadın. Kadın kurtulacak mı? Lastik eldivenle de olsa canlı insan bağırsağına dokunmak. Açlık, açlık hiçbir şey yememek değil. Köyde diz boyu kar, gübrenin içine gömülmüş yatıyorlar. Hindistan, Kongo, Çin, sömürge yerlileri.
Işık yine kayboldu, yandı. Neden? Herhalde odadan odaya, herhalde haber yollamalı hapishaneye. Herhalde mektup gelmiştir Ayşe'den. Ayşe'yi seviyorum ölesiye. Son mektuplarında şekerim diye yazmıyor artık. Niye? Boynu nasıl da kalın ve beyazdır. Kızım anasına benzeyecek mi? Kör olursam kızım karanlıkta büyüyecek. Bana göre karanlıkta. Onun nasıl değiştiğini göremeyeceğim. Efendi, bana mı dedin Vasfi? Cigaran varsa hani, tütün var, kağıdın var mı? Yok ama sen yine tütünü ver. Halil tütünü verdi Vasfi'ye ve her nedense sinirlendi. Niye kapanmıyor bunun yarası diye düşündü. Şeker hastalığı mı var? Nasıl oluyor da topyekün ölmüyorlar? Nasıl da dayanıklı benim milletim. Hapishanedekiler en gürbüzleri. Yaşamak hakkı. Yaşamak. Yarım saatte aldılar da benim fıtığı. Hala bitmedi mi bu? Neredeyse biter. İnşallah. Karşıda ışık yine yandı diye düşündü Halil. Yarın hapishaneye haber yollamalı. Yine bizimkiler Avrupa'dakilerden iyi. Ayda bir gelenin de olsa hapishane kapısına. Öyle göresim geldi ki Ayşe'yi. Çoğu gitti azı kaldı. Farkında değiller. Habersiz bahtiyar olacaklar. İsmet Hanım yemek getirdi Vasfi'ye. Ameliyat bitti Halil Bey dedi. Kadını yatağına yatırdık. Doktor sizi sordu geliyor. Sizi ne kadar çok seviyor canım. Hepimiz sizi seviyoruz ya. Sen de yemeğini al. Arkaya git Vasfi. Pansumacıdan hayır yok bu akşam. Halil karşıladı doktoru. Geçmiş olsun Faik Bey. Kurtuldu mu? Belli değil henüz. Operasyon kusursuz. Fakat bu vakalarda tehlike sonra başlar. Ümidiniz yüzde otuz. Kocası nerede? Şehre gitti elma almak için. Acele etmiş. Söyledik dinlemedi. Yoruldunuz. Çok değil. Demek yüzde otuz o kadar. Hatta daha da az. Sustular. Ay ışığında gündüz gibiydi ortalık. Karşıda tek tük lambalarıyla şehir, etrafta uçan ve sürünen haşeratın çıtırtısı ve ben buradayım, yanı başınızdayım diyen toprak, bozkır rahattı. Doktor cigarasını attı, yerde fosforlu bir böcek gibi yanmakta devam etti ateş. Halil dizine vurup döktü külünü piposunun. Doktor sordu birdenbire. Öleceğinizi ciddiyetle düşündünüz mü hiç? Uzun uzun. Bir hesap meselesi düşünür gibi düşündünüz mü? Ben hep bunu düşünüyorum bu son senelerde. Gece giriyorum yatağa, yumuyorum gözlerimi, ıslıkla bir beste tutturuyorum dişlerimin arasından. Her seferinde kendi kendime uydurduğum, bana gayet hazin gelen bir şeyler ve öleceğimi düşünüyorum. Kederli bir yalnızlık doluyor içerime. Ölümünü düşünen bir insanın yalnızlığı, sevgisiz ve nefretsiz. Kopuyor insanlarla alakam. Anlıyorum ki ölümde bir başımayım. Sonra hesap ediyorum, kırk sekiz yaşındayım. En fazla yaşasam yetmiş beşine kadar. Daha yirmi yedi senem var demek. Ölçüyorum, geçen kırk sekizde kalan yirmi yediyi kepazelik. Ne tuhaf şey, ne tuhaf şey. En fazla yirmi yedi sene ve bir varmış bir yokmuş Doktor Faik Bey. Sustu. Sonra imdat arıyormuş gibi adeta yalvarıp sordu Halil'e. Kaç yaşındasınız? otuz dokuz galiba. Galiba ne demek? Nüfus tezkereme göre otuz dokuz. Ama annem seni bir yaş büyük yazdırdık derdi. Her nedense Halil'i tersleyerek konuştu Faik Bey. Annenizi bırakın otuz dokuz diyelim. Halil güldü. kırkta diyebilirsiniz. Hayır, cömertliğe lüzum yok. Bir sene bir senedir.
Peki hesapladınız mı Halil Bey? Neyi, ne kaldığını? Hayır, hesaplamanız lazım. otuz altı kalmış. Benden dokuz fazla. Artık bu hesabı yapacak yaştasınız. Çoğu geçmiş elinizden. Geçenle kalanı kıyas edebilirsiniz. Otuzuna kadar seneler ve hatta ölüm bir nazariye, sonra hakikatlaşıyor. Ve ne kadar çabuk, ne kadar az kaldı diye insan şaşıyor. Hiç duymadınız mı bu şaşkınlığı? Hayır. Ama sizi anlıyorum. Ne anlıyorsunuz? Bol bol düşünmeye vaktiniz ve imkanınız var. Sizin yok mu? Benim de böyle bir imtiyazım var elbette. İmtiyaz ne demek? İmtiyaz şu demek Faik Bey. Demin ameliyat ettiğiniz kadın sizin de dediğiniz gibi gün doğarken uyumanın mümkün olduğunu aklına bile getiremeyen, yarı nebat, yarı hayvan hayatı sürmeye mahkum. Şu Dümelli'nin karısı ve Dümelli'nin kendisi, memleketimde ve yeryüzündeki insanların çoğu mahrumdur bol bol düşünebilmek saadetinden. Vakitleri ve imkanları yok. O kadar çok çalışıyor, öyle yorgundurlar ki gece altmış yaşında bile yatağa girdikleri zaman uyku kurşun gibi bastırıyor. Belki uykuda rüya görülür ama düşünülmez. Sustu. Sonra Bahtiyar gülümseyerek ilave etti Halil. Ve düşündükleri zaman hayatı düşünüyorlar, ölümü değil. Peki ölümü düşünmeye vakitleri ve imkanları olsa o zaman da ölümü sizin gibi düşünmeyecekler. Neden? Şundan ki Faik Bey, siz hayatta bir başınıza olduğunuz için ölümde de bir başınasınız. Bütün bağlarıyla kalsaydınız, polis müdürlüğünün doktoru olarak sınıfınızla aranızdaki ipleri kesmeseydiniz yahut bu ameliyattan sonra karşı tarafa geçip başka bağlarla başka insanlara bağlansaydınız, şimdi fasılasız gelişen bu müzmin hastalık nadiren tepen bir kriz olurdu hiç olmazsa. Faik Bey kahkahalarla güldü. Doktorca konuşuyorsunuz dedi. Ama baksanıza nadiren de olsa yine tepermiş. Teper de evet Faik Bey. Ağaç yaşken bükülür ve karargah değiştirmek kolay değildir öyle. İçinde beşiğinden bir şeyler taşır insan. Ve sonra Dümelli Mehmet belirdi ahlatın altından. Halil gördü bunu, sevinçle kalktı yerinden. Geliyor dedi, geldi işte. Dümelli'yi karşıladılar. Ve kapıdan ve pencereden vuran sıcak sarı ışıkta durdular konuşmadan. Üç ağaç gibi ayakta. Kucağında dolu kocaman bir kese kağıdı Dümelli'nin, düşürmekten korkuyormuş gibiydi bunu. Kese kağıtlarına alışkın olmadığı belli. Senden insana hayır gelmez ama sen söyle yine der gibi bakıyordu doktorun yüzüne. Ağlıyordu Dümelli. Geçmiş olsun, gözün aydın dedi, kardeşim dedi Halil. Dümelli düşürdü kese kağıdını kucağından. Toprakta dağıldı bir çocuk sevinciyle elmalar. Halil'in yardımıyla Dümelli topladı elmaları, koydu kese kağıdına tekrar ve bıraktı taş merdivenin üzerine. Sonra iki elma aldı içinden, mintanın yeniyle sildi ve ikram etti Halil'e, doktora.
Dişsiz ağzı yarı yerinden gülüyor, çipil mavi gözleri hala ağlıyordu. Karşılıklı bir itişip kakışmayla doktorun elini öptü. Saldırdı ellerine Halil'in. Atik davrandı Halil, kucaklaştılar. Ve Halil'in bağrındayken henüz Dümelli yeni bir sevinçle irkilip kulak kabarttı. Sesler geliyordu, şehrin batısından yola çıkan kağnı sesleri. Bir taş balta gibi işleyen ve ayın altında ağır pırıltılarla genişleyen, alt edilmemiş bozkırın vahşi şarkısıydı bu. Halil de duydu ve toprağa yenilmiş insanın karanlığı ve kederi sevgili memleketinin. Dolaştı ürpertilerle üzerinde etinin. Bizimkiler dedi Dümelli Mehmet, varıp durdurayım. Demin ben gelirkene yola çıktılardı. Kağnıya bindiririz yorulmaz. Doktora döndü. Efendi ağa sen deyiver hazırlansın. Ve davrandı kağnı seslerine koşmak için. Doktor tuttu kolundan. Dur dedi. Daha ayılmadı bile. Ben varıp gelene dek ayılır. Belki ayılır ama yola çıkamaz. Kağnıya binecek yürüse yürüse buradan oraya. Olmaz. Etme efendi ağa, iki bebesi var. Komşuya koyup geldik. Harman öylece durur. Olmaz baba. Haydi varsın yürümesin. Kağnıyı getiririz buraya dek. Yataktan çıkamaz. En aşağı on beş gün sırt üstü yatacak. Evde yatar. Olmaz. İki bebesi var. Deli etme insan olmaz dedik ya. Parmak basarım. Ne diye? Mal senin demedin miydi? Malımı be tamam aldım diye parmak basarım. Olmaz. Mühür? Hani mührün yoktu? Kulun olayım. Zevklenme adamla. Ver çocukların anasını gideyim. Harman öylece durur. Ve Halil'e döndü Dümelli. Efendi sen deyiver bari. Halil zor tutuyordu kendini gözyaşlarıyla boşanmamak için. İçeri girelim dedi, hastanı gör. Kımıldanacak hali var mı yok mu bakarsın. Dahiliye, hariciye, viladiye, emrazı sariye, kadın, erkek, çocuk. elli dokuz yataktı memleket hastanesi. Fakat yetmiş iki idi hasta sayısı. Yerde yatıyordu fazlalık. Ve ikişer hasta vardı bazı karyolalarda. Dümelli karısını gördü. Ayılmamıştı henüz. Saçları tıraş edilmişti dibinden. Yamru yumru kabuklu patates gibi bir yüz. Hastalıklı bir oğlan çocuğuna benziyordu. Ve beyaz patiska nevresinin üzerinde topraktan fışkırmış iki kök gibi duruyordu elleri. Dümelli bıraktı elmaları hastanın ayak ucuna. Baktı uzun uzun, baktı çipil mavi gözlerini kısarak. Hayır kalmamış dedi, kötülemiş. Benim ala öküz de böyle olduydu bıldır. Yattı, kalkmadı bir daha. Elmaları verin yesin, elmayı sever. Sağ olun efendi ağa. Ve çıktı dışarı Dümelli ağlaya ağlaya. Çıkış o çıkış, onu bir daha görmediler ve üç gün sonra öldü kadın.